Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir deste seç videosu hazırladım sizler için. E, konumuz niyet ettiğiniz kişiyle ister iletişimsiz olun, ister iletişim halinde olun. Aradan ne kadar zaman geçmiş olursa olsun sizle ilgili herhangi bir niyet barındırıyor mu? Bunu hemen gerçekleştirecek de olabilir, yalnız gerçekleştirmeyecek de olabilir. Yani zamansız bir zaman için herhangi bir zaman sınırı koymadan sizinle kafasında bir yerlerde, belki hemen yarın ya da hemen bir hafta, bir ay sonra olmasa bile bir şey yaşama niyeti taşıyor mu? Çünkü bunu merak edenleriniz de oluyor genel olarak. En azından böyle bir niyeti var mı şeklinde. Kafasında böyle bir niyet aldığı bir durum var mı? Ve sizi ona karşı hangi tavırda, hangi duruşta görüyor? Yani nasıl bir duruşta olduğunuzu düşünüyor şeklinde olacak. E, zamansız bir zamana niyetli ve yine tüm ilişki tipleri için uygun, yani platonik olduğunuz veya ex partner olduğunuz bir kişi için dinleyebilirsiniz. Yeşil tüy ve sarı tüy olmak üzere. Ben yeşil tüyü seçenlerle hemen başlamak istiyorum. Şimdi bakalım bu insanın kafasında herhangi bir niyeti var mı? Aslan adam, para kralı, para dokuzlusu. Çok fazla kariyer ve iş odaklı bir enerjide geldi. Şimdi bu kişi yakın bir zamanda zaten ben herhangi bir şeyin niyetine giremem veya girsem bile herhangi bir şekilde bir eyleme dökemem diyor zaten bu insan. Ama ben bu açılımı çok yakın zamanlı yapmamıştım zaten dediğim gibi. Evet, onunla alakalı, yani sizinle alakalı bu insanın aslında herhangi bir niyeti var. Hatta ben onunla birazcık gelecek güvencesinin olduğu, yani belli bir tempoda giden, devamlılığı olan, belki istikrarlı hatta bir ilişki yaşamak istiyorum. Çok böyle inişli çıkışlı ya da bir flörtöz değil de e, ya adının konduğu ya da adının konmasa bile, hani her ihtimali söylemek için söylüyorum, düzenli devam eden, yani ben yarın tekrardan bu insanı göreceğimi veya bir hafta sonramda bu insanın olacağını bildiğim belli bir tempoda giden bir şey yaşamaya dair aslında aklımın bir kenarında bir niyet içerisindeyim. Ama bunun için benim önce geleceğimi garanti altına almam gerek dediği çok yoğun bir parasal, topraksal, yani maddiyatla alakalı bir enerji çıkmış burada. Bu yaşam güvencesi şeklinde de olabilir. Yani önce ben kendi yaşantımın geleceğini garantiye almam gerekiyor. Kendi yaşantımı belli bir tempoya sokmam gerekiyor. Finansal anlamda bu kişinin çok düzeni olmayabilir. İstikrarsız bir gelir gider tablosu olabilir. Şu anda hayatında ya da iş ve kariyer anlamında şu an dalgalı bir durumda olabilir. Hani bu kişinin hedefi illa çok para kazanayımdan ziyade maddi bir istikrar sağlamak istiyor. Yani hayatının nasıl gideceğini, nasıl bir düzeyde gideceğini bilmek ve öngörmek istiyor gibi gözüküyor. Daha sonrasında seni hayatıma bu şekilde dahil edebilirim veya seninle sana bir istikrar vaat edebilirim. Çünkü şu an seninle bir şeyler yaşarsam bir gün ortadaysam bir gün ortadan kaybolabilirim gibi zaten bir enerjide. Ve karşı tarafta bunun farkında.
Ama niyetinde böyle bir durum var mı? Aslında evet, bu insanın niyetinde böyle bir durum var. Ama bu kişi gerçekten de hem kendi dengesini bozmak istemiyor. Yani burada birazcık kendisini de önemsiyor. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama aynı zamanda size çok büyük haksızlıklar, adaletsizlikler yapmak istemiyor. Yani çok gelgitler, tutarsız hareketlerde de bulunmak isteme, istemediğinden bahsediyor. Ee, ben biraz mantık odaklı bir insan olduğum için, çok fazla zihnimle hareket ettiğim için e, sana çok kendimi veremeyeceğimi zaten şu aralar farkındayım. Zihin anlamında çok veremeyeceğimin farkındayım. Ama aynı zamanda sana da bir hayranlığım var. E, zaten burada bir para dokuzusu enerjisi de gelmiş. Yani bu kişi size çok fazla hayranlık, beğeni besliyor olabilir. O yüzden de sizinle bir şey yaşamaya dair çok aslında hevesli bir taraftan da. Ve seninle ben öyle veya böyle zaten bir şeyler yaşayacağımı biliyorum. Ya bunu seziyorum ya hissediyorum. Yani seninle eninde sonunda bir şeyler yaşayacağız. Belli bir süreç gerçekleştireceğiz. Belli bir deneyim kazanacağız. Bu konuda benim çok bir kararsızlığım yok. Yani tamamen seni düşündüğümde çok kararsız bir enerjiye girmiyorum zaten diyor bu insan. Ama şu an daha çok kendi zihninde, kendi mantığına odaklı olduğundan da bahsediyor. Ama eninde sonunda yaşayacaklarımızı ikimize de bir haksızlık olmadan yaşayacağımıza inanıyorum. Ama şu an çok yakın bir zaman için bunlara niyet almamış olarak geliyor zaten ilk desteği seçenler. Ama dediğim gibi sizinle bu kişinin devamlılık ve istikrar içerisinde e, sizi tanımak, sizinle deneyimler kazanmak gibi niyetleri ve istekleri var. Peki sizi nasıl bir duruşta görüyor e, kendisine karşı diye de bir bakalım. Prensim. Değnek kraliçesi. Ona canlı, neşeli, sevinçli enerjiler aslında vermiş olabilirsiniz. Yani mesela bu insan size şu an çok odaklanamıyor bile olsa siz bu kişiye trip atmıyor olabilirsiniz. Enerjiniz, modunuz düşmüyor olabilir. Ya bu insana karşı şu an bir eylem içerisindesiniz. Değnek kraliçesi ve değnek sekizlisi arada bir mesaj atıyor, ilgileniyor olabilirsiniz bu kişiyle. Eğer böyle yapıyorsanız bu durumdan hoşnut bu insan. Yani bu tarz bir tavır içerisindeyseniz bundan memnun. Böyle değilseniz bile hani şu anda bu insanın hayatınızla ilgili bir gelişme olmuyor diye gerçekten size durgun pasif enerjilere geçmemiş. Kendi hayatınızı aksiyon halinde, hareket halinde, kendi yaşantınızı canlı ve diri tutuyor olabilirsiniz. Sizi şu an aslında çekici, güzel enerjilerde görüyor bu kişi. Ona karşı soğuk, itici bir enerji yansıtmadığınızdan bahsediyor. Bu insanın size karşı zaten bir hayranlığı da var e, aynı zamanda. Evet, olgun davranıyorsun. Bana karşı bence olgun tutumlardasın. E, beni enerjinle veya tavırlarınla dışlamadığını düşünüyorum veya hissediyorum diyor. Ama bu kişinin de zaten beklediği durum bu. Yani eğer böyle bir tavırdaysanız ya da şunu merak ediyorsanız, yani bu süreçte ben bu kişi arada yoklayayım mı, arada bir şeyler yazayım mı diyorsanız bu uygun olabilir. Yani çok yoğun bir beklentiye girmeden belli atraksiyonlar, iletişimler, hareketlilikler gerçekleştirebilirsiniz. E, bu kişi zaten karşısında morali bozulan, demoralize olan, e, soğuk davranan veya enerjisi çok düşen bir kadın görmek istemiyor. Canlı, aktif, neşeli, enerjik bir kişi zaten görmek istiyor olabilir aynı zamanda.
Ve siz de şu anda zaten bu insanın bu beklentisini karşılıyor gibi duruyorsun, duruyorsunuz eğer bu desteğe uyumlandıysanız. Yani onunla tamamlanabilir, onu tamamlayabilir, onu dengeleyebilir, onunla partner olabilir ya da bir süreç götürebilir bir tavır yansıtıyorsunuz şu anda bu kişiye. Sizinle bir gidişat olabileceğini bu insan öngörüyor sizin bu duruşunuzdan kaynaklı. Ona bir tavrınız olmasa bile dediğim gibi kendi hayatınızda canlı neşeli bir kişi olabilirsiniz. Sizi böyle mutsuz, depresyonda görmüyor bu insan belli ki. Bu insanla gerçekten de bir şeyler paylaşacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Birbirinize güvenli bir alan oluşturabilme potansiyeliniz var. Yani herhangi bir zaman dilimi içerisinde birbirinize duygu, enerji, istek, arzu, alışveriş yapabilecek, karşılıklı birbirinize kendinizi bu anlamda açabilecek ve gerçekten birbirinize belli deneyimler kazandırabilecek potansiyelde geliyorsunuz şu anda. Ee, sadece yakın bir zamanda gelmiyor. Eğer gerçekten de bu durum sizin enerjinizi çok düşürmüyorsa, siz canlı, neşeli, istekli kalmaya devam edebiliyorsanız, arada sırada belki etkileşimler de kurabiliyorsanız bu süreci biraz daha böyle götürebiliyor, götürebilirsiniz. Ama diyorsanız ki bu insan benimle hiçbir şekilde iletişim kurmuyor, ben arada bir bir şeyler yazsam da atsam da çok cevap vermiyor diyorsanız da bu desteğe çok uyumlanamayabilirsiniz. Çünkü buradaki insan size çok kapalı gelmiyor. Yani aradaki etkileşimlere birazcık açık bir enerjiyle geliyor. Ama çok fazla materyalist konulara, gerçekten gelecek güvencesine odaklanmış. Tamamen zihninin içerisinde bir durumda geliyor. Ee, size de bu mesajı iletebilirim bu desteği seçenlerde. Eğer beklerseniz ve bu süre zarfında da hayatınıza devam ederseniz, yani sadece oturup bu kişiyi beklemek değil, e, bu süre zarfında kendi hayatınıza devam eder, aktif anda enerjilerde kalan, yani koç, aslan, yay kadını enerjileri, arketipleri gösteren bir şekildeyseniz bu insanla eninde sonunda gerçekten karşılıklı bir şeyler paylaşabileceğiniz bir noktaya gelebilirsiniz. Yani bu açılımın size aslında ilettiği en net mesaj bu şekilde. Bu destenin verdiği cevap böyle oldu arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği yani sarı tüyü seçenler, bakalım karşı tarafın sizle ilgili herhangi bir niyeti var mı? Kılıç yedilisi. Burada biraz kurnaz enerjilerde olan partneriniz var. Değnek dörtlüsü, kupa şövalyesi. Bu insan sizinle zaten kesinlikle bir araya gelmek, tamamlanmak, bir sürü şeyler yaşamak istiyor ama bunu ya hiç çaktırmamaya çalışıyor ya da böyle hani bu konuda çok acelesi yokmuş gibi, çok böyle heyecanlı değilmiş, panik havasında değilmiş, hani ne zaman olursa da olur gibi bir yaklaşım size sergilemeye çalışıyor. Kendini biraz cool göstermeye çalışıyor olabilir bu desteği seçenler. Ama bu insan sizin özellikle ex partneriniz Bu kişi sizinle e, yarım kalmamak için öyle veya böyle bir tamamlanmaya gitmek, duygusal doyum, ruhsal doyum yaşamak için çok yanıp tutuşan bir karşı taraf var. Onu çok net bir biçimde söyleyebilirim yani sarı tüyü seçenler için. O yüzden de bu insanın niyetinde zaten sizinle her şekilde bir şey yaşamak var. Ee, sadece bunu niyeyse çok belli etmek istemiyor. Ya da birazcık belki siz üzerine düşün istiyor olabilir. Sizden ilgi alaka gelsin istiyor olabilir. Veya böyle çok aceleci gözük-, gözükmek istemiyor olabilir. Belki çok aceleci davranırsa, size çok heyecanlı, istekli davranırsa kendisi de belli şart ve koşulları yerine getiremeyecek olabilir. Yani bunları hemen hızlı bir biçimde yapamayacak olabilir. O yüzden sanki böyle bir havası var dışarıya yansıttığı. Ama zaten değnek dörtlüsü, kupa şövalyesi ve dünya kartıyla bu insan sizle bir şey yaşamadan, hani belli doyumlara ulaşmadan ölmek bile istemiyor bence. Böyle yoğun bir enerjisi, beklentisi ve isteği var. Hatta siz hayatında yokken gerçekten bu insan zorlanıyor olabilir ama bunu da size belli etmemeye çalışıyor olabilir. Evet, bu kişi zaten sizi çok düşünen bir kişi arkadaşlar. Ama bu insanın gerçekten bir zorluğu olabilir. Yani sizle böyle çok kolay bir araya gelemeyecek, çok kolay hadi hemen bir araya gelelim, hayatı beraber paylaşalım, ne istiyorsak yapalım, nereye gitmek istiyorsak gidelim şeklinde bu imkanları sunamayacak bir durumda olabilir. Ama gerçekten bunları çok arzuluyor. Yani sizle gezmek, tozmak, eğlenmek, aynı zamanda aynı hane içerisinde yalnız da kalmak, yani birçok şeyi paylaşmak istiyor. Ee, ama böyle bunu gerçekleştiremiyorsa size çok bunları çok yoğun bir biçimde aktarmıyor olabilir. Ama bu insanın niyetinde gerçekten de hatta çok fazla niyet enerjisi bu insan çalıştırıyor olabilir. Siz bu kişiden o yüzden çok kopamıyor olabilirsiniz. Yani dışarıdan bakıldığında belki eylemsel gözükmüyor ama sürekli bu istek ve arzularda olduğu için, gerçekten bunu dilediği ve istediği için çok yoğun bir enerji çalıştırıyor olabilir karşı taraf. Bu hayallerini, isteklerini çok düşünüyor olabilir. O yüzden kesinlikle niyetinde bununla alakalı bir şeyler var ama bunu belli etmediğini de söyleyebilirim. Belki bir süre daha çok belli etmeyecek, size çaktırmayacak olabilir bu insan. İkinci desteği seçenler. Ama diyorsanız ki ben bu kişiyi bekliyorum ya da en azından e, ileriki bir tarihte en azından bir şeyler yaşanır diye umuyorum da karşı tarafın hiç umurunda değil miyim? Ben kendi kendime mi böyle bir açık kapı bırakıyorum diyorsanız karşı tarafın da aslında bu konuda niyetleri var. Peki sizi kendisine karşı hangi duruşlarda görüyor? Yani bana karşı zaten çok güçlü ve baskın olan taraf karşı taraf diyor. Hatta sizin bu gücünüzün farkında olduğunuz için bu kişiye çok boyun eğmediğinizi düşünüyor. Yani zaten diyor benim üzerimde bir gücün etkisinde olduğunu farkında veya onu çok istediğimin, onunla bir şey yaşamaya karşı çok hevesli olduğumu aslında bu kişi biliyor. Yani sizin bunları bildiğinizi veya sezdiğinizi düşünüyor. Kendinizi gerçekten bu kişiye karşı güçlü gördüğünüzü, etki ve güç sahibi gördüğünüzü düşünüyor ve ona da bu gücünüzü konuşturduğunuzu düşünüyor tavırlarınızla.
Veya yaptıklarınızla veya yapmadıklarınızla. Belki de o yüzden bu insan size karşı böyle bir kılıç edilisi, yani biraz kaçak dövüşmeye çalışıyor. Ona karşı şu anki tavrınızın birazcık arkanızı dönmüş olduğunuzu düşünüyor yalnız bu insan. Ona çok net şeyler sunmuyor, vaat etmiyor olabilirsiniz. Ya da sunuyorsanız, vaat ediyorsanız bile hani istediğiniz zaman bunu geri, geri çekebilir bir enerjiniz var. Çok fazla bu kişiye muhtaç bir enerji çalıştırmıyorsunuz ya da bu insan bunları böyle algılamıyor açıkçası. Çok strese girmek istemediğinizi düşünüyor olabilir. Yalnızken daha mutlu olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani siz sanki diyorsunuz ki sen hayatımda olmayınca ya da ben seninle bir iletişim kurmayınca aslında daha mutluyum. Çok da sana ihtiyacım yok bir tavrı gösterdiğinizi düşünüyor açıkçası. Ama bir yandan da hani eğer yapmak istersem de gerçekten seni de yönlendiririm, e, süreci de yönlendiririm. Yani her şeyi gene yapabilirim. Gücünü elinizde tuttuğunuzu düşünüyor bu kişi. Ona bu, böyle güçlü bir tavırda olduğunuzu düşünüyor açıkçası. Bu insana geçmiş yaşam bağlantınız olabilir. E, bağlarınız çok kolay bir şekilde kopmuyor olabilir. O yüzden gerçekten de bir süreç sizi bekliyor olabilir bu kişiyle. Hani bu açılımın konsepti zaten birazcık zamansız zamana niyetli bir açılımdı. Yani herhangi bir zaman diliminde bu kişiyle bir şey yaşama umudunuz var mı? Aslında var. Ama e, bu destede şunu da görüyorum. Birbirinize çok güçlü enerjiler yansıtıyorsunuz aslında. Yani istediğiniz kadar birbirinizi düşünüyorum deyin, düşünmüyorum deyin. Hangi ruh halinde olursanız olun çok güçlü baskın enerjiler yansıyor. O yüzden de bu durum bazen gerçekten aksıyor olabilir. Yani sanki iki taraf şöyle söylüyor. Yani hani ne yaşayacak olursak olalım veya adı, ismi, cismi ne olursa olsun ben bu insanla bir tamamlanma yaşamak, bir sonucu görmek istiyorum arzusu İki tarafta da çok var aslında. O yüzden de birbirinizden çok kopamıyor olabilirsiniz. Yalnız bu kişiye gerçekten böyle güçlü bir tavır sergiliyorsanız bu tavrı sergilemeye devam etmeniz gerekiyor ama e, belli konularda da birazcık alçak gönüllü olmanız lazım. Bu insanın size biraz daha e, adım atabilmesi için. Çünkü karşı taraf böyle sizin gücünüz altınızda çok ezilmek istemiyor. Ve size böyle hemen adım atabilecek pozisyonda değilse, aranızda belli engelleriniz, mesafeleriniz varsa bu insan size kolay kolay heyecanını, isteğini böyle hızlı hızlı, aktif, sabırsız bir biçimde göstermekten çekinebilir. Sizi çok daha fazla güçlü gördüğü için. Hani çünkü şöyle bir durum var. Zaten siz isteseniz bu kişiyi gelip alırsınız. İsteseniz bu kişiyi bırakırsınız tavrında görüyor bu insan sizi. O yüzden kendisini çok ortaya atmak istemeyebilir bazı zamanlarda veya zaten siz güçlü olan taraf olduğunuz için sizden hep bir adım bekleyebilir. Yani zaten bu insan beni bir sözüyle, bir eylemiyle çok fazla etkisi altına alıyor. Hani baskın olan taraf o bu ilişkide diye düşünüp böyle çok istese de size karşı iyimser enerjilerde olsa da çok fazla eril maskülin atak enerjilerde olmayabilir. E, bu böyle bir handikap olabilir yani bu ikinci destede. Yani siz, ama, siz adım attığınızda çok pozitif gelir size. Yani siz konuştuğunuzda konuşur, siz bir adım attığınızda bu insan size çok güzel geri dönüşler yapar. Ama siz yapmadığınızda da bir şey yapmayabilir. Siz daha baskın, otoriter görüyor sanki bu konuda.
Bunun kırılması için bu kişiyle belli tamamlanmaları biraz yaşamanız lazım. Yani mesela hiçbir araya gelmediyseniz, görüşmediyseniz görüşmeniz gerekiyor. Belli deneyimleri hiç kazanmadıysanız bunları kazanmanız gerekiyor. O süre zarfına kadar birazcık bu döngü aranızda bu şekilde devam etme potansiyeli var. Yani tabii ki bu kolektif bir açılım. Hepinizde böyle olmayacaktır ama hani böyle bir potansiyelde olduğunu söyleyebilirim. Ee, sorumuzun cevabı olarak evet, bu kişinin sizle ilgili gerçekten yoğun tutkuları, arzuları, niyetleri var. Ama sizi kendisine karşı gerçekten güçlü olan konumda görüyor diyebilirim ikinci deste için. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.